Merhaba, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hadi bakalım güzel bol <coughs> enerjilerinizi bir gönderin. Şimdi bir videomuz kaldırıldı. O yüzden o soruyu tekrardan klasik tarota sorarak ilerlemek istiyorum ben. Bir de arkadaşlar yani şu videolarımın altına reklamlardan çok sıkıldım. Gerçekten gına geldi. Yani eğer bu methettiğiniz hocalar çok meşhursa inanın reklama ihtiyaçları yok. Lütfen başka yerde avlanın rica ediyorum. Şimdi bakalım niyet ettiğin o kişi, aklındaki o kişi seninle iletişim halindeyken mutlu muydu? Seninle iletişim halindeyken mutlu muydu? Şimdi aklınızdaki kişi ilk olarak bize tılsım kralı olarak geldi. Şimdi bu kişi kendini senin iletişim halindeyken çok dengeli ve kontrollü hissetmiş. Mutlu muydu? Evet, ama bu mutluluk duygusal olarak tan ziyade huzurlu ve dengeli hissetmekle alakalı. Yani burada kendini huzurlu hissetmesi, dengeli hissetmesi aslında ona kendini çok iyi hissettirmiş. Huzur dediğimiz durumu yaşamış. Aranızda geçen iletişim ya da seninle birlikte olduğu zamanlar bir düzen, güven ve anlam katmış. Duygusal anlamda da çok derin bir ilerleme kaydetmiş. Yani diyor ki hani ben seninle konuştuğum zaman kendimi ciddi, belirli bir çerçeveden hareket eden biri olarak gibi gördüm. Ki zaten birlikteliğiniz sırasında ya da iletişim sırasında sana karşı belirli bir çerçevede hareket eden biri gibi davrandığını ben görüyorum burada. Kişinin belirli normlara veya kendi inanç sistemine bağlı kalarak hareket etmeyle ilgili bir potansiyeli, bir durumu söz konusu olabilir. Bazı duygusal boşluklar ara ara oluşmuş olsa da ya da kafasına bir takım farklı düşünceler, farklı olaylar yansımış olsa da zorlandığı durumlarda olmuş. Yani burada tam anlamıyla mutlu muydum? Evet, huzurluydum, dengeliydim, içsel bir huzur arayışındaydım ama tam anlamıyla hayır. Çünkü içimde bazı şeyleri sorguladım ve duygusal olarak tam olarak boşlukta hissettim kendimi. İletişim bana bir güven ve düzen hissi verdi. Bunu asla inkar etmiyorum.
Ama içimde sorguladığım, neden uzaklaşma eğiliminde olduğumu anlamaya çalıştığım süreçleri çok fazla yaşadım kendi içimde. Peki benimle ilgili neyi sorguladım bu kadar çok diyelim? Seninle ilgili bu kadar çok neyi sorguladı bu kişi? Bir bakalım seninle ilgili neyi sorguladı bu kadar çok? Eşit değildik dedi ilk olarak. Eşit olmayan konular vardı. Eşit olmayan durumlar vardı dedi. Şimdi canlarım buraya baktığım zaman bir kere sana karşı hisleri ve bu ilişkinin bağımlılık mı yoksa gerçek mi olduğunu çok fazla düşündürmüş ona. Yani ben bu kişiye karşı bir bağımlılık mı çalıştırıyorum ya da benim için bu kişi gerçek kişi mi? Aranızdaki ilişkinin adil ve mantıklı olup olmadığını, gerçekten dengeli bir şey mi yaşandığını değerlendirmiş. Burada eşit olmayan şartlar içerisinde ilerlemiş olabilirsiniz. Eşit olmayan bir durum içerisinde ilerlemiş olabilirsiniz. Yani burada taraflardan birinin hayatı diğerine göre daha farklıdır, daha farklı normlara sahiptir. Bunları çok fazla kendi içinde sorgulamış. Olaylara farklı bir açıdan bakarak karar vermek için çok fazla zamana ihtiyacının olduğunu vurguluyor. Şimdi burada duygularının yoğunluğundan ve kontrol kaybetmekten çok fazla endişelenen bir kişi var karşında. Aranızdaki ilişkinin adil olup olmadığını ve gerçekten uzun vadede gerçekten sen onun için doğru bir kişi misin? Sen onun için doğru bir insan mısın? Bunları çok fazla kendi içinde içselleştirmiş. Acele etmek istemeden biraz zamana da bırakma arzusu içerisinde olmuş. Ama şu kısımda net söylüyorum arkadaşlar. Aranızda eşit olmayan bir takım faktörlerin olduğunu söylüyor kartlarımız. Peki şu an huzurlu mu? Peki şu an huzurlu musun? Peki şu an huzurlu musun? Sorumluluk hissediyor kendinde ya. Şimdi kişi sensiz bir kere tamamen huzurlu değil. Onun bazı durumları zorlanarak tek başına taşıdığını gösteriyor kartlar. Yani sana belli etmiyorum ama sorumluluk çok fazla üzerimde var. Sana belli etmiyorum ama çok huzursuzum. Sana belli etmiyorum ama zorlanarak tek başıma güçlü durmaya çalışıyorum dedi. Bir şekilde mutluluk bulmaya çalıştığını ama bu mutluluğun aslında çok yüzeysel bir mutluluk olduğunu gösteriyor kartlarımız. Yani Huzurlu değilim, mutlu değilim ama mutlu olmak zorundayım. Mutlu taklidi yapmak zorundayım. Mutlu gibi davranmak zorundayım dediği bir durumda. Önüne bakmaya ve yeni yollar düşünmeye çalışsa da henüz tamamen bulunduğunuz koşuldan ya da bu ilişki dinamitinden tamamen kopup gitmediğini söylüyor kartlarımız. Yani bu kişi gerçekten bensiz huzurlu mu, bensiz çok mutlu mu ya da bensiz çok rahat mı gibi bir durum düşünüyorsanız tamamen huzurlu ve rahatlamış değil. Üzerinde bir baskı ve yük var ama bir yandan da geleceğe dair bir yön belirleme çabası içerisinde. Yani kendine bir çıkış yolu bulmaya çalışıyor. Hatta bir çıkış yolu bulmak zorunda olduğunu hissettiriyor. Yani bu onun ne kadar mutlu ettiği, ne kadar mutlu, ne kadar rahat konusu tartışılır. Yani burada bir kere mutlu gibi davranmak zorundayım eki, mutlu gibi davranmak zorundayım durumu gerçek anlamda aslında bir insana söylenebilecek en acı kelimelerden biri. Peki bana bizimle ilgili ne söylemek isterdin? Tek bir kart alacağım. Bana <laughs> bizimle ilgili ne söylemek isterdin? Bana bizimle ilgili ne söylemek isterdin? Kılıç Kraliçesi geldi. Şimdi şöyle bir şeyden bahsediyor Kılıç Kraliçesi ile. Açık ve net olalım. Duyguları değil, gerçekleri konuşalım. İlişkiyi sadece kalple değil, mantıkla da bakmanın yollarını arayalım. Şu an her şeyi mesafeli ve objektif bir şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Sana karşı mesafeli, kırgınsam, bunun benim kafamın karışık olmasından değil, ilişkideki çelişkilerimizden kaynaklandığını bilmeni isterim. Bu kişinin şu an duygusal değil, daha çok mantıklı bir şekilde bir şeyleri düşünmeye çalıştığını, mantığını oturtturmaya çalıştığını görüyorum canlarım benim. Peki benden komple gidebilir misin? Bir de şöyle soracağım. Benden komple gidebilir misin? Benden komple gidebilir misin? Uzaklaşabilir misin? Beni tamamen bitirebilir misin? Acele etme. Acele etme. Kalbim çok kırgın. Kalbim çok kırıldı. Hislerini dürüstçe söylemeni istiyorum. Suçlamayı bırakman gerekiyor. Yani demek ki burada tamamen gidip gitmeme konusunda acele etmemen gerektiğini, biraz daha düşünmeye fırsatı olmasını istiyor. Burada kalbini kıran konunun da suçlayıcı tarzda, yargılayıcı tarzda konuşmaların olduğunu dile getirdi. Yani sen beni yargıladın, sen beni suçladın, ben bunlardan dolayı yarım kaldım, ben bunlardan dolayı problem yaşadım ve gerçekten senin benimle ilgili ne hissettiğini öğrenmek, senin benimle ilgili ne hissettiğini bilmek istiyorum dedi.
Uyumlandıysanız alıp kabul edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.